Evet çocuklar, bugün sizinle birlikte tank savaş oyunu yapacağız. Bunun için öncelikle kedimizi siliyoruz. Daha önceden P N G formatında indirmiş olduğumuz tankımızı ve mermimizi yüklüyoruz. Hemen dışarıdan yükle seçeneğinden, bilgisayarımdan yükle seçeneğinden tankımı, ikinci oyuncunun tankını ve mermi olarak, atacağı mermi olarak kuyruklu yıldız indirmiştim ben. Bunun P N G resmini indiriyorum ve bunların boyutlarını hemen ayarlıyorum. Boyutlarını hemen düzenleyelim. Evet. Boyutlarını düzenledikten sonra sahne bölümünden, sahne bölümünden yeni dekor çize giriyorum ve buraya kendime bir parkur çizeceğim. Bunun için sol tarafta bulunan çizgi e, butonuna basıyorum ve çizgimin kalınlığını alt taraftan ayarlıyorum. Biraz kalın yapıyorum. Ve sonra sahnemde olmayan bir renkten ben buraya duvar yapacağım. Sahnemde kırmızı renk olmadığı için kırmızıyı seçip buraya bir parkur çiziyorum. Direkt olarak birbirlerini vurmasını istemiyorum çünkü karakterlerimin. Bunun için hemen buraya bir adet parkurumu çizdim. Parkurumun birazcık e, çizimsel hatalarının olması çok da önemli değil. Önemli olan direkt birbirlerini görecek yapıda olmamaları. Ve tanklarımı yerleştirdim. İsimlerini verelim hemen. Bu tank bir, bu tank iki, bu da mermi bir. Bir tane daha bundan oluşturuyorum. Bu da mermi iki olsun. Zaten otomatik olarak yaptım. Mermi bir, mermi iki oldu. Evet, geldik şimdi tanklarımızı hareket ettirmeye. Tank bir ile başlayalım. Mavi tankımızla. Bunun için öncelikle olaylara tıklıyoruz. Tıklanınca boyutunu biraz daha büyüteyim, daha iyi görebilmeniz için. Tıklanınca kontrol sürekli tekrarla. Eğer yukarı ok tuşuna basılırsa Tankım ileri gitsin. beş adım veya işte kaç adım gitmesini istiyorsanız beş adım ileri gitsin. Kopyasını çıkartıyorum. Aşağı oka basılırsa geri gitsin. Kopyasını çıkartıyorum gene. Sağ oka basılırsa ve sol oka basılırsa bölümlerini yapacağız. Bu sefer adım gitmeyecek. Sağ oka basılırsa beş derece sağa dönsün. Sol oka basılırsa da beş derece sola dönsün. Şimdi burada bir problemimiz olacak. Çalıştırayım, görün hemen. Bakın ileri geri tuşlarına bastığım zaman tankım yana, sağa ve sola gidiyor. Bunu engellemem için tanklarımın ikisini de sağa bakar hale getirmem gerekiyor. Tankım seçiliyken kılıklara giriyorum. Şuradaki seç bölümünden dıştan dışa tankımı seçiyorum. Ve üst tarafında bulunan yuvarlak bölümünden, bakın yuvarlak oldu sembolüm. Döndürüyorum hemen. Tam böyle yatay bir düz şeye döndürdükten sonra bırakıyorum ve sağ üstteki artı tuşundan ortalamasını yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra aynısını diğer tankım için de tıklıyorum. Seç e, butonuna tıkladım. Dıştan dışa seçtim. Döndürdüm ve tam orta noktasını belirledim. Bunu yaptıktan sonra artık tankım bakıyoruz geri ileri dön dönüşleri yapıyor. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Aynısını çocuklar tank iki için de yapacağım. Bu yüzden tank bire yazdığım kodu alıyorum. Tank ikinin içine atıyorum. Bu da W A S D ile hareket etsin. İleri tuşu W, geri tuşu S, sağ tuşu D, sol ok tuşu da A olsun. Çalıştırdığım zaman şimdi yeşil tankım da artık ileri geri gidip sağa ve sola dönebiliyor. Geldik şimdi mermileri yapmaya. Mermi birden başlayalım. Mermi bir hemen tıklanınca benim mermim ne zaman gidecek? Bir tuşa basılınca tank mermi atacak. O yüzden bunun ikisini oluşturma olayını bir tuşa basılınca olarak belirlememiz gerekiyor. Daha önceki atış oyunumuzda da bunu anlatmıştık. Bu yüzden kontrol sürekli tekrarla. Eğer şimdi tank bir sıfır tuşuyla ateş etsin. Sıfır tuşuyla ateş etmesini istiyoruz. Boşluk tuşuna basılımı aldık. Diyoruz ki sıfır tuşu basılıysa Mermi birin ikizini oluştursun. Mermi birin ikizini oluştursun ama sürekli de oluşturmasın. Birazcık böyle saniye beklesin. iki saniyede bir mermi birin ikizini oluştursun. İkiz oluşturma işlemlerinde her zaman ikizini oluşturduğumuzu, genellikle daha doğrusu önce gizliyorduk. İkiz olarak başlayınca da görün diyorduk ona. İkiz olarak başlayınca görünecek ve mermi, bu kimin mermisiydi? Tank birin mermisiydi. O zaman direkt hareketin içinden fare okuna giti alıyorum ve diyorum ki ona tank bire git diyorum. Yani mermi ikiz olarak başladığında tank birin üzerine gidiyor ve sağından solundan ateş etmemesi için, direkt namlusundan rakibe ateş edebilmesi için de tankımızın yönünü mermimize öğretmemiz gerekiyor. Bunun için de hemen buradan doksan derece yönüne dönü ekliyorum ve algılamanın içinden X konumu değeri mermi iki diye bir bölüm var. Buradan yönü mermi birin, ay tank e, birin yönü olsun diyorum. Mermiye dedim ki yönün tank birin yönüne dön. Yani tank birin yönü olsun dedim. Ve benim mermim ne zamana kadar gidecek? üç tane olaydan biri gerçekleşe, gerçekleşene kadar gidebilecek. Ya kırmızı duvarlara vurana kadar gidebilecek, ya tank iki ikiye vurana kadar gidebilecek ya da kenarlara vurana kadar gidebilecek. Bunun için olana kadar tekrarlayı ekleyip iç içe veyalar atmam gerekecek. üç tane şartım olduğu için üç boşluklu veya'mı buraya ayarladım. Dedik ki kenara değene kadar, tank ikiye değene kadar, şurayı küçülteyim biraz kodları daha iyi görmeniz için ve kırmızı renge değene kadar, hop tıkladık. Kırmızı renge değene kadar on adım git diyeceğiz mermimize ve bu işlem bitince kendisini silecek. Bu ikizi silecek. Bakalım oldu mu? Deneyelim. Hop. Bir ateş edelim sıfırla. Hop. Aa bakın mermimiz nasıl gidiyor? Yan gidiyor. Demek ki mermilerimizi de ne yapmamız gerekiyor? Kılıklar bölümünden döndürmemiz gerekiyor. Hemen seç aletine girdim. Sağ taraftan seçili hale getirdim. Hop. Sağa doğru dönük oldu. Ortalamasını yapayım. Ortalamasını da yaptım. Aynısını bu e, mermimiz için de yapacağız. Seçili hale getirdik. Döndürdük. Sağ tarafa doğru orta noktasını ayarladık ve bıraktık. Şimdi deneyelim. Büyütelim. Şimdi bir daha bir çalıştıralım.
Evet. Mermimizi gayet güzel bir şekilde atmaya başladı. Aynı kodları mermi iki için de alıyoruz, atıyoruz içine, alıyoruz, atıyoruz içine. Mermi ikiye de geliyoruz. Bu da boşluk tuşuyla ateş etsin. Tank ikiye gitsin. Tank ikinin yönünü alsın ve bu da tank bire değene kadar gidecek. Tek değiştirmemiz gereken yerler bunlar. Çalıştırdığımız zaman hemen bakalım. Boşluğa bastım. Ateş ediyor bakın gördüğünüz üzere. Gidiyor. Döndü. Hop ateş. Şimdi vurulma efektini yapmaya geldi. Daha doğrusu vurulma olayını yapmaya geldi. Bunun için de tanklarımıza giriyoruz. Olaylar tıklanınca kontrol sürekli tekrarla. Eğer mermi bire değer ise, ay mermi ikiye değerse tank bir, yenildim desin. Yenildim desin bir saniye ve hepsi dursun. Aynı olayı tank ikide yapacak. O da mermi bire değdiği zaman yenildim deyip bir saniye şey yapacak. Bunları en baştan başlatmak için, hep bu noktalardan başlatmak için de X Y noktalarını ekleyelim. Tank birin X Y noktasını şuraya koyduk. Tank ikinin X Y noktasını da hemen tıklanıcının altına koyduk. Şöyle bir büyütelim şimdi bakalım. Tankımızla gidelim. Saldırıya geçelim. Döndük. Ateş ettik. Yenildim dedi. Ve bakın artık hareket etmiyor. Oyun bitti. Ama burada bir tane sıkıntımız var. Biz şeyi yapmayı unuttuk burada. Hemen bir başlatalım tekrardan. Biz kırmızı bölgeleri tankımıza tanıtmayı unuttuk. Şimdi onu gelelim. Bu bölgelerin içinden geçememesi lazım çünkü. Bunun için de olaylar tıklanınca kontrol sürekli tekrarla. Eğer tankımız ileri tuşuna basılı ve kırmızıya değiyorsa, yani şuraya deği dokunuyorsa ve ileri tuşu da basılıysa, bu sefer geriye doğru bir hareket ettireceğiz onu. Bakın şurada. Bakın bu W tuşuymuş bunun ileri tuşu. O yüzden W'yu seçeceğiz. W tuşuna basılı ve Kırmızı renge değiyor ise, kırmızı renge değiyor ise tek yapmamız gereken kaç adım git demiştik? beş adım git demiştik. Buna tam tersi bir rakam söyleyeceğiz. Birazcık fazlasını söylüyoruz. Eksi yedi adım git diyoruz. Şöyle şurayı biraz küçülteyim daha iyi görün. Eğer geri tuşu basılıysa, yani S tuşu basılıysa ve kırmızı renge değiyorsa da bu sefer tam tersi ileriye doğru yedi adım git diyeceğiz. Bunu alıyoruz. Tank birimize de atacağız. Hemen tank birimize attık. Tank birimizde de ileri tuşu yukarı ok olduğu için onu seçiyoruz. Geri tuşu da aşağı ok olduğu için onu seçtik. Ve böylelikle programı tamamladık. Büyütelim, çalıştıralım. Bakın şimdi geçemiyorum duvarlardan. Duvarlardan geçmeye çalışıyorum, geçemiyorum. Geriye doğru gitmeye çalışıyorum. Bakın geriye doğru da gitmiyor. Duvardan hiçbir şekilde geçemiyorum. Geldim. Ateşimi ettim ve tankı vurdum. Böylelikle programımızı sonlandırmış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.